Arkadaşlar, bu videomuzda Erzurum tabyalarından bahsedeceğiz. Öncelikle tabya nedir? Bunu cevaplayalım. Tabya, Arapçada tabiye sözcüğünden türemiş ve stratejik öneme sahip bir yeri korumak maksadıyla askerin geçici olarak barınması ve savaşması için yapılmış yer veya bina anlamlarına gelmektedir. Tabya, stratejik önem arz eden bir bölgenin, yerin, yolun veya şehrin güvenliğini ve savunmasını sağlamak üzere genellikle bölgenin hakim bir tepesine veya dağ yamacına yapılmış askeri tesislerdir. Amacı nedir? Amacı düşmanı ileri savunma hattı oluşturarak engellemektir. Şehirleri korumaktır. Bir nevi dış karakol vazifesini yürütmektedir. Tabi yapıldığı bölgenin coğrafi yapısına göre e, yapılarında da değişiklikler vardır. Yani birbirine benzememektedir. Bundan dolayı da e, çeşitli isimlerle anılmışlardır. Yıldız tabyası, toprak tabyası, hilal tabyası, yay tabyası şeklinde sınıflandırılmışlardır. Tabyaların tarihi incelendiğinde on birinci yüzyıldan sonra kullanıldığı görmekteyiz. Yani on birinci yüzyıldan sonrasında var. Öncesinde, öncesinde kale savunması vardı. Peki özellikle on dördüncü yüzyıldan sonra neden kale savunmasından vazgeçiliyor? Çünkü Fatih'in toplarının kaleleri yerle bir ettiği anlaşılmıştı ve bundan dolayı da ne olacaktı arkadaşlar? Ee, Avrupa'da özellikle Osmanlı Devleti'nin ilerleyişini durdurmak veya kendi aralarındaki savaşları, e, işgalleri durdurmak için tabya modeli savunmaya geçeceklerdi. Peki biz ne zaman kullanmaya başlıyoruz? Özellikle bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren kullanmaya başlıyoruz. Hangi topraklarımızda? Erzurum ve bölgesi için. Biliyorsunuz arkadaşlar, Osmanlı Devleti artık dağılış süreci içerisindeydi ve Ruslar Osmanlı Devleti'nin bu dağılışı karşısında ne yapacaktı? Osmanlı'nın topraklarını işgale yeltenecekti. İşte Osmanlı Devleti doğudan gelebilecek tehdide karşı gerek İran'dan gerek özellikle Rusya'dan gelebilecek tehdide karşı Erzurum gibi, Kars gibi şehirleri korumak amacıyla tabya modeline geçilmişti. Batı'da ise arkadaşlar yine ne yapılacaktı? Batı'da da hatırlayın, tarih kitaplarımızda mevcut Gelibolu tabyaları, bir de arkadaşlar Edirne bölgesinde bir tabya mevcuttur.
Oralar toprak dolu.
Bu tabyalar özellikle birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında kullanılacak idi. Fakat ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra füze gibi işte mevzilerin ötesine düşen silahların kullanılmasıyla birlikte tabyaların önemi kalmayacaktı. Erzurum'da bilindiği üzere arkadaşlar birçok tabya ismi geçmektedir. Özellikle bu tabyaların en önemlisi Sultan Abdülmecid'in bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş iki yılları arasında yaptırdığı tabyalardır ki bunları biz Aziziye tabyaları olarak ne yapacağız arkadaşlar?
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Anacağız. Aziziye tabyasından bahsetmek istiyorum özellikle. Erzurum, Kars karayolunun geçtiği Hamam Deresi'nin kontrol altında tutmak için bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş iki yılları arasında Sultan Abdülaziz tarafından Kars Kapı'nın kuzeyinde bulunan Top Dağı'nın güney ucunda iki bin altmış sekiz metre yükseklikte konumlandırılan bir numaralı Aziziye tabyasının günümüze ancak çok az bir kısmı sağlam olarak ulaşabilmiştir. Güneyden kuzeye yan yana üç tane olan Aziziye tabyaları C şeklinde bir planda konumlandırılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda diğer bir adıyla doksan üç, doksan üç Harbi kahramanca çarpışmalara sahne olmuştur. Deve boynunda düşmana yenilen Osmanlı kuvvetleri geri çekilmeye başlayınca Rus ordusu Erzurum'u kuşatma hazırlıklarına başladı. Şehrin çarpışmasız teslim edilmesi önerisi kabul edilmeyince Ruslar Top Dağı tarafından Aziziye tabyalarına doğru yoğun topçu atışına başladı ve şehre doğru saldırıya geçtiler. Bu saldırılar neticesinde iki ve üç numaralı Aziziye tabyaları Rusların eline geçti. Bir nolu Aziziye tabyası komutanı Yarbay Bahri Bey üstün cesaret ve asker bilgisi ve her şeyden önemlisi askerlerinin vatan sevdası sayesinde Ruslara teslim olmaz ve Rusların tabyaları işgal ettiğini öğrenen Nene Hatun gibi Erzurum'un ileri gelenleri, Erzurum'un yiğit dadaşları Osmanlı askerlerinin yardımına koşar ve göğüs göğüse kanlı çarpışmalar sonucunda Rus ordusu büyük bir bozguna uğrar ve tabyalardan artık Ruslar tutunamaz ve Ruslar geri çekilmek zorunda kalır. Bu olayı Erzurum valisi İstanbul'a şu mesaj ile ulaştıracaktır. Erzurum'u yiğit dadaşlar kurtarmıştır mesajı geçecektir.
Arkadaşlar, şimdi tabyaların hepsini söylemek biliyorsunuz. Hepsinin tarihini anlatmaya çalışmak, özelliğini anlatmaya çalışmak saatleri bulur. Bizim videomuz dokuz dakikalık bir video. Bu yüzden Aziziye tabyalarının kısaca adlarını söyleyeceğim sizlere. Bir Aziziye tabyası, ikinci Aziziye tabyası, üçüncü Aziziye tabyası. Bunlar Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan tabyalardır. Mecidiye tabyası vardır. Bu ise Sultan Abdülmecid tarafından inşa ettirilmiştir. Ve son dönem tabyaları Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından yaptırılan Büyük Palandöken tabyası, yine Küçük Palandöken tabyası, Büyük Kiremitlik tabyası, Küçük Kiremitlik tabyası, Ahali tabyası, Gez tabyası, Toparlak tabyası, Ağzı Açık tabya, Sivişli tabya, Büyük Höyük tabyası, Küçük Höyük tabyası, Uzun Ahmet tabyası, İlave tabya, Dolangez tabyası, Çobandere tabyası, Tahta tabya, Karagöbek tabyası. Bu bahsettiğimiz tabyaların çoğunluğu Sultan ikinci. Abdülhamit Han döneminde doğudan gelebilecek herhangi bir Rus saldırısına karşı Erzurum'u korumak amacıyla inşa ettirilecekti. Peki neden Erzurum? Biliyorsunuz arkadaşlar, Erzurum Anadolu'nun ilk İslam şehridir.
Burada şey yapmışlar.
Erzurum Anadolu'nun ilk İslam şehri olduğu gibi Anadolu'nun tapusu da Abdurrahman Gazi'dir.
Kalmışlar, gecelemişler. Sahipsiz. Sağ olsun.
Ve Abdurrahman, Abdurrahman Gazi'nin türbesinin bulunduğu mıntıkadır Erzurum. Ve Osmanlı Devleti